Saruhanlı Belediye Başkanı Zeki Bilgin, ilçede zeytin üretiminin yoğun olarak yapıldığı Apak Mahallesi'nde yapımına başladıkları zeytin alım yeri projesi inşaatının tamamlandığını bildirdi. Başkan Bilgin, Apak Mahallesi'nin girişinde inşa ettiklerini ve 4 iş yerinden oluşan binanın yapımının tamamlandığını ifade ederek yatırımın zeytin üreticileri için hayırlı olmasını diledi. Buradaki iş yerlerini zeytin alımı yapan firmalara kiralayacaklarını dile getiren Bilgin, böylece zeytin üreticisiyle alıcıyı buluşturacaklarını, bu sayede üreticinin mahsulünü satmasında kolaylık sağlamış olacaklarını ifade etti.
Saruhanlı Belediyesi'nin hizmet yağmurundan Apak mahallemizde faydalanıyor. Hiçbir zaman partizanlık yapmadık. Hizmette partizanlığın olmayacağını düşündük. Apak mahallemizde üretici ve tüccarı buluşturmak için, üreticinin alın teriyle ürettiği ürünlerini değerinde satabilmesi için bir pazar rekabeti oluşturduk. Apak mahallemize 4 adet zeytin alım ofisini Apak mahallemize kazandırdık. Üretici inşallah ürettiği ürünün hakkını karşılığını alır düşüncesiyle bu zeytin alım ofislerimiz Apak mahallemize hayırlı uğurlu olsun.